Arkadaşlar merhaba. Hun yenilenebilir enerjinin bilançosuna bakacağız. Net işletme sermayesinde arkadaşlar 43 milyon artarak 102 milyon ihtiyaca dönüşmüş. Bir açık var orada. Nette 1 milyar 307 milyon borçlu arkadaşlar. Ancak ciddi yatırımlar yapmış. Bunu inceleyin. Nakit akışında sorun yok. Olumlu tarafı yatırım yapmış olması, olumsuz tarafı ise bunu borçla yapması. Etkinliklerden bahsettikten sonra sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimi bir de kıyaslama yapıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir yıl önceki aynı çeyrek arasında ne gibi değişimler olmuş onu göstereceğiz. Hasılattan başlayalım arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %12.02 artarken şu anda 30.30 oranında azalmış. Son iki çeyrek zaten azalma eğiliminde. Bu da son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene eksi 17.10 üretirken şu anda 5.33 üretmiş. Ancak bir önceki çeyrek 28.94'müş. Bu geçen senekinden iyi. Bir önceki çeyrekten çok ciddi oranda kötü arkadaşlar. Her 100 liralık satıştan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene 0.57'ymiş. Bu çeyrek eksi 10.46. Bir önceki çeyrek de eksiymiş. Son iki çeyrek eksi eksi devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Öz kaynak kısmına gelelim arkadaşlar. Geçen yıl her 100 liralık öz kaynaklarıyla 5.50 hasılat yaparken şu anda 4.71 yapmış. Bir önceki çeyrekte 6.72'ymiş. Bu da son 6 çeyreğin en kötü hasılat performansı olmuş. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene eksiye düşmüş. Eksi 0.94. Şu anda 0.25. Bir önceki çeyrekte 1.95'miş. Geçen senekinden iyi. Bir önceki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Net kar kısmına gelirsek her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar etmiş? Geçen sene 0.03, şu anda 0.49. Bir önceki 0.56'ymış. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekiyle stabil sayılır ama son iki çeyrektir düşüş eğilimi devam ediyor arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar şu anda eksi 2.02 ile son 6 çeyreğin en kötü performansı olmakla kalmamış. Son iki çeyrektir. Düşüş eğilimi devam ediyor. İşte göreceğiniz gibi defter değeri de 3.28'den 3.26'ya, oradan da 3.20'ye düşmüş. Son 3 çeyreklik sıkıntı var arkadaşlar. 2022'ye 9'da öz kaynak yıllık bir öz kaynak büyümesine bakacağız. 9'da 186.81 büyümüş. Son 80.63'e şu anda da 56.12'ye çok ciddi bir oranda düşüş eğilimi devam ediyor arkadaşlar.
Defter değeri 3.20, halka açıklık oranı 32, en düşük piyasa değeri defter değeri 0.95'miş, şu anda 2.30, yaklaşık 2.4 yukarıda. FK 27.60, 26.67'ymiş. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 6.44'müş arkadaşlar. Bir de getiri kıyaslaması yapalım. Şu anda 3.20 defter değerimiz. Bunu %56.1 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra böyle devam ederse 1 lira 80 kuruş karınız olacak arkadaşlar. Fiyat 7.40'mış. Bunu faize yatırırsanız 2 lira 44 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsanız da enflasyondan kaynaklanan 4 lira 18 kuruş kazancınız olacak. Peki bu rakamlar nereden bulduk arkadaşlar? Zaten öz kaynak büyümesi bilançodan bulduk. Faizi ortalama mevduat faizi arkadaşlar. Ama bilanço tarihindeki ortalama mevduat faizi. Enflasyon da bilanço geldiği günkü tefe tüfe bölü 2 arkadaşlar. Sonuç itibariyle baktığımızda hisse hem faizin hem de enflasyonun gerisinde kalmış. Bunun bir dengeye oturması lazım. Yatırım açısından, doğru karar verme açısından. Bunun için iki şart lazım. Ya öz kaynaklar daha hızlı büyüyecek, şu 1.84 18'e evrilecek veyahut da fiyat düşerek şu iki kazancın 1.80'e yaklaşması lazım. Veya üçüncü bir yol, bu öz kaynakları büyütecek ama enflasyon düşecek. İşte bu tamamen sizin öngörünüze bağlı arkadaşlar. Siz gelecekte ne olacağını iyi tahmin ederseniz doğru yatırım kararı vermiş olursunuz arkadaşlar. Biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyat şeytandır arkadaşlar. 7.40'dan 7 milyona mı gider? 7 kuruşa mı düşer? Zaten amacımız da bu değil. Fiyatla ilgilenmiyoruz. Biz şirketin fotoğrafını çektik. Olumlu olumsuz taraflarını gösterip hangi yöne doğru gittiğini göstermeye çalıştık. Ve alternatif getiriyle kıyasladık. Bundan sonra alırsınız, tutar, satarsınız, tutarsınız. Karar tamamen size ait arkadaşlar. Başarı da başarısızlık da size ait. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.